Yoğun yağmur indirin direkt şey gibi.
Doğrudur, pandemi sürecinde normalleşme sürecine girmiş durumdayız şu an. 1 Haziran itibariyle de hayvanat bahçemizi ziyaretçilerle buluşturduk. Bu kapsamda da girişlerde maskesiz girişler sağlamıyoruz. Biliyorsunuz ki illerde alınan karar gereği maskesiz sokağa çıkma yasak. Buralarda da maskesiz gezmek yasak. Bundan dolayı da girişte arkadaşlara maske temin ediyoruz. Maskesi olmayanlara dezenfektan standları kurduk. Dezenfekte ediliyor arkadaşların elleri gerekli durumlarda. Diğer taraftan da içeri ziyaret esnasında vatandaşların birbirleriyle olan mesafelerine dikkat etmeleri güvenlik görevlileri ve sağlık personelimiz tarafından uyarılıyor. Bu şekilde ziyarete açtık. Şu anda da ziyaretçilerin talebinden de memnunuz. Vatandaşımız da buraları ziyaret etmeyi özlemiş. Gayet de iyi yani şu anlık talebimiz. Yaklaşık 10 bin kişiye yakın ziyaretçimiz oldu. Özellikle de hafta sonları. Biliyorsunuz ki hafta içi vatandaşlar genelde çalışıyorlar. Hafta sonları ise çocuklarıyla birlikte. Biliyorsunuz çocukları ebeveynlerin yanında dışarı çıkmaları serbest. O konuda da maskelerini taktıkları sürece ebeveynlerinin yanında kabul ediyoruz. Bundan dolayı da bir yoğunluğumuzun sebebi o hafta sonları genelde yoğun oluyor. Vatandaşlara önerimiz kendi sağlıklarına dikkat etsinler, çevredekilerinin sağlıklarına dikkat etsinler, maske takmayı ihmal etmesinler. Sağlıklarına dikkat ettikleri sürece inşallah bu durumdan sağlıklı bir şekilde çıkacağız.